Aşk nedir? Bak anlatıyorum. Sabah kalktığında onun bir mesajına dahil mutlu olursun. O senin bir tanendir, sen de onun hayatısındır zaten. Ona bir şey olduğunda içine doğabiliyorsa ve senin de canın yanıyorsa işte budur aşk, işte budur sevmek. Aşk paylaşmak ve fedakarlık ister. Gıdası mutluluktur. Giderken bile vazgeçmemektir aşk. Ondan başkasını göremiyorsan bil ki dünyadaki en güzel güzellik odur. Kavga ettiğin an bile seviyorum diyebiliyorsan bil ki sevdiğin kişi senin için vazgeçilmezdir. Aşk güzelliklerle doludur. Önemli olan doğru tercihi seçmektir. Onunla gezmeyi seversin. Dakikanın bile kıymeti vardır. Ve sonunda veda zamanı gelir. Gitmelisin. Öyle bir bakarsın ki ardından gitme dercesine. İşte en kötü an da budur. Ama gitmelisindir. Aşkta engeller olsa da önemli olan pes etmemektir. Hiçbir zaman vazgeçmemektir. Öyle bir sevmelisin ki hiç yaşanmamış olmalı. Sonun olacak bir şekilde hayalleri onunla kurmalısın. Ondan başkasını asla görmemelisin. İşte budur sevmek ve ben de seni seviyorum bir tanem.